Sedat Peker uyanık bir arkadaşımız. Gelecek öngörüsü var. Erdoğan ve ailesinin saltanatının yıkılacağını, post Erdoğan döneminde e, bu iktidarda olan on beş Temmuz konseyinin ve çakallarının hiçbirinin olmayacağını, yargılanacaklarını bildiği için geleceğe yatırım konusunda gençlere güveniyor. kırk yaşın altındaki gençler bu soygun, terör ve harami düzeni yıkıp yerine Sedat Peker'in bile yolsuzluk, hırsızlık, katillik yapamayacağı bir düzen kurması için abilik yapıyor, rehberlik yapıyor. Peker e, Türkiye'den umudunu kesmiş mi? Yok, vatansever bir insan, milliyetçi bir insan. Neden kessin? Erdoğan'dan umudunu kesmiş. Süleyman Soylu'dan umudunu kesmiş. Mehmet Ağar'la ilgili bir umudu zaten yoktu. Çakıcı'ya zaten güvenmez. Zerre miktar aralarında bir e, muhabbet yoktur, husumet vardır. Dolayısıyla Erdoğan'ın kullandığı mafyalar çok daha tehlikeli katiller, devlet katilleri ve kokain ticareti yapan haşhaşiler olduğu için Peker de kokaine karşı olduğu için torbacıları dövüyor adamları. <laughs> Erdoğan'ın tor- torbacılarını dövüyor. O yüzden Peker bir e, hilal hareketiyle çıkış yaptı. Ben de e, kendisine destek veriyorum. Ters taraftan. Hem yanlışlarını söylüyorum. Fenerbahçe'de mafyalık yapıp da Aziz Yıldırım'ı iktidarda tutmak için yapmış olduğu şikeleri anlatıyorum. Terörü anlatıyorum. Hem FETÖ diyerek masum insanları suçlamasının yanlış olduğunu anlatıyorum. Ağaçlarda asacağız, kan banyosu yapacağız diye ülkemizin aydın insanlarını tehdit etmesi, şantaj yapmasının yanlış olduğunu söylüyorum. E, tövbe ve istiğfar etmesi için yardımcı oluyorum. Raconu ben keserim. Sedat Peker kim oluyor? Peker bilir ki herkese racon kesilmez. Bu ülkede Faruk Arslan'a, Arslan ailesine racon kesilmez. Diğerlerine racon kesebilir. Peker haddini bilir. Bilsin tabii. Biz racon kesmeyi de biliriz. Tabii insanlar gözleri göklerde ve son sözü Allah söyleyecek diye dua ediyorlar mazlum insanlar, mağdur insanlar. Biliyorlar ki bunlar boş şeyler. Dünya fanidir, boş şeyler. Önemli olan ahiret yurdudur, yurdudur, ukbadır. Hesap kitap var. Ey Peker, senin Allah inancın var. Namaz kılan bir insansın.
Tövbe ve istiğfar et diye yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben herkese yardımcı olurum. Sedat Peker bile olsa, Atilla Peker bile olsa, Vedat Peker bile olsa ben devletin kullandığı bütün tetikçilere, katillere, terörizm estiren bu suç örgütü elemanlarına yardımcı olmayı bir borç bilirim. Doğu Perinçek'le Peker'in muta nikahı bozulmuşa benziyor. Sedat Peker Doğu amcaya ulan Çin ve Rusya'yı niye destek veriyorsun Avrasya eksenine salak diyor. Yok bana Mossad ajanı diyormuş, yok C I A ajanı diyormuş. Dangalak diyor. Doğu amca sen artık bir ayağı çukurda bir ihtiyarsın. Defol git bu ülkenin te- tepesinden. Tebelleş olmuşsun. Terörist diyor. Sen ülkücüleri de öldürmüştün ve hedef göstermiştin. Katilsin. Tescilli bir katilsin. Gladio elemanısın sen. Doğu Perinçek'in e, gideceği cehennemi izah ediyor. Ebedi cehennem. Çünkü Doğu Perinçek e, kendi elemanlarını bile öldürten bir katil. Filistin'de solcu e, direniş diye Filistin Kurtuluş Örgütü'nü organize edip Hamas'la rolü bulunan ve İngiliz ajanı olan Doğu Perinçek daha önce yedi tane Türkiye'den gencin şehit olmasına yol açtı ve bunu sömürdü, istismar etti yıllarca. Bunu en iyi Cengiz Çandar bilir. Şahin Alpay bilir. Anlatsınlar size Doğu Perinçek'in nasıl bir İngiliz ajanı olduğunu. Abdülkadir Aygan bilir. Doğu Perinçek'le çalışmış bütün insanlar Perinçek'in bir dış güçler ajanı olduğunu, katil olduğunu, soytarı olduğunu, dönek olduğunu, kalleş ve kahpe olduğunu öğreniyorlar. Tecrübe ederek, yaşayarak öğreniyorlar. Dolayısıyla Perinçek'in ve bu zihniyetteki insanların artık Türkiye'nin önünden çekilmesi, yargılanması, hak ettikleri cezayı bulmaları ve tebelleş olmuş bu küçük zehirli kesimin defolup gitmesi gerekiyor. Gençler, kırk yaşın altındaki gençler, Perinçekçi olmayın. Çıkar peşinde koşup da masum insanlara zulmetmeyin. Kimseye FETÖ, FETÖ'cü filan demeyin. Bunlar karşınıza çıkar, iddialı kelimelerdir ve ağır imtihan geçirirsiniz diye ben söylüyorum. Peker kendi uslubuyla söylüyor. Perinçek'le Akit grubunun ortak çalışması karşısında şok olmuş. Ha Abdurrahman Dilipak, ha Doğu Perinçek.
İkisi aynı bokun soyu. Aynı merkezde çalışıyor. Gladio. Bunu Peker uzun yıllardır idrak etmesine rağmen daha yeni ifade ediyor. Sizin de öğrenmeniz faydalı olur diye düşünüyor. Aferin Peker'e. Benim videoları izlemiş. bin beş yüz video. E, hepsini izlemiş ve ciddi bir e, bilgi sahibi olmuş. Taşlar kafasında oturmuş. Lise bir terk olduğu için benim abim Ömer gibi ancak yirmi senede pişiyor. yirmi senede idrak ediyor gerçeği. Jeton geç düşüyor. Keşke erken düşseydi. Ancak Ömer abim ve Sedat Peker gibi Külhan Beyleri yirmi seneden önce düzelmiyorlar. Erdoğan'ın namussuz olduğunu, mert olmadığını, namert olduğunu yirmi senede idrak etmiş. Çok üzüntü verici bir durum. Biz de e, tebliğ etmeye devam edeceğiz. Emine Yürükçü, bir öğretmen K K'li, öldükten sonra hapishanede kanser, kanser oldu, öldürdüler. Ha, çıkarmadılar hapisten masum bir insanı ve e, öldükten sonra görevine iade edip itibarını iade etti Erdoğan rejimi, MİT rejimi. Ölmüş mezarda. Haberleri var mı? Var. Peki neden bunu bildikleri halde görevine ölmüş birini iade ediyorlar? Ee, rakam olarak, kayıtsal olarak ne kadar K K'li görevine döndü diye rapor tutuyorlar. Resmi kayıtlara geçiriyorlar. Ölmüş bir K K'liyi görevine iade etmek pozitif olarak yansıyor. Bak e, Mustafa Yeneroğlu'nun başkanlık yaptığı Deva Partisi'nden Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'nda başvuran yüz kırk bin K K'liden görevine dönenler oldu. Ama öldükten sonra. Sonra görevine iade ettikleri gibi tayinini de çıkartmışlar Emine Hanım'ın. Tayin yerine gidemiyor. Öldü çünkü. Öbür tarafta tayin yerine gitti. Cennete gitti. Bu dünyada ise öğretmenlik yaptırmadılar Emine Bacı'ya. Başörtülü olduğu için, Müslüman olduğu için, hizmet hareketinden olduğu için Emine Yürükçü, Doğu Perinçek, Erdoğan ve MİT rejimi, ETÖ'cüler, balyocular tarafından öldürüldü, şehit edildi. Peker bunu anlatmıyor. Ee, görmek de istemiyor şu anda. Çünkü o kadar çok zulüm var ki hangisini anlatsın? Yetişmek mümkün değil. Örnek olarak e, getirebiliyoruz. Mesela Çorum'da annesi babası hapiste olan iki öğretmen, üç tane çocuk akrabalar arasında paylaştırılmış. Her bir çocuk ayrı bir derede Çorum'da. Anne ve baba hizmet hareketinden FETÖ'cü diye şeytanlaştırılıp ceza kesilmiş MİT ve Erdoğan rejimi tarafından.
Ve üç çocuk yetim öksüz büyüyor. Annesi de babası da hapiste. Daha uzun yıllar hapiste kalacağı benziyor. Bu çocuklar travmayla büyüyor. Bir akrabasında üçü de birbirinden ayrı büyüyor. Anne baba merhametinden, şefkatinden, yuvadan mahrum, kardeş sevgisinden mahrum büyüyor. Travmayla büyüyor. Sedat Peker bunları da anlatmıyor. O FETÖ'cüleri ağaca asacaktı. Barış akademisyenlerin kanında banyo alacaktı, duş alacaktı. Haddini aşan sözler etti. Büyük vebal ve günah altına girdi. Ee, öldükten sonra Metin Balkanlıoğlu'nun e, ve bu günahla gidenlerin ağızlarının bantlandığını, ellerinin ayaklarının zincirlendiğini böyle ateşten zincirlerle ve ebedi cehenneme gittiklerini gördü. E, Sedat Peker'in manevi dünyası zengin. E, kabir hayatını keşfedebiliyor. E, FETÖ'cü diyenlerin ne kadar şerefsiz kahpe olduğunu anladı. Ebedi azaba düçar kaldığını gördü hem kabirde hem de cehennemde. Bu nedenle tövbe ve istiğfar edip e, işlediği günahlardan kurtulmaya, bu vebalden kurtulmaya çalışıyor. Ben Peker'e e, bu e, cihadında, bu davasında e, dua ediyorum ki bütün her şeyi anlatsın. on beş Temmuz'un bütün pisliklerini anlatsın. Kendisi en alttaydı, sahada görevliydi. Erdoğan görev vermişti. Sedat Peker mafyasına ve katillerine, tetikçilerine aynı El Nusra gibi, aynı Sadatçılar gibi, aynı Höhçüler gibi, aynı bazı şerefsiz M H P'liler, C H P'liler gibi destek vermişti. Bunların hepsini isim isim anlatsın ki Sadık Üstün'ün, Kemal Eskintan'ın, Hakan Fidan'ın ne görev yaptığını, Hakan Fidan'ın tefeci olarak, katil olarak nasıl on beş Temmuz organize ettiğini, Hulusi Akar'ın rollerini, Erdoğan'ın nasıl Hüberköşk'ten organize ettiğini on beş Temmuz'u, cemaatin hiçbir alakası olmadığını ve mağdur edilen cemaatin bir e, masum hareket olduğunu, H D P'nin Kürt faşizmi altında, Kürtlere yapılan faşizm altında ezildiğini, demokrasinin, insan haklarının, adaletin kalmadığını, bu rejimin bir faşist rejim olduğunu, Hitlerizm olduğunu, Nazizm olduğunu Peker önümüzdeki videolarda inşallah anlatacaktır diye düşünüyorum.